Müjde, enflasyon Kasım'da düşmüş. Üstelik gıda fiyatları da yüzde sıfır virgül altmış dokuz inmiş. Duydunuz mu? TÜİK açıkladı. Yaşadınız mı? Hissettiniz mi? Üstelik yılın en düşük enflasyonu bu. Yani tam efsane Kasım olmuş. Faiz indirimi beklentileri de böyle olunca iki puana dek çıktı. Doğrusu ben de bir tüketici olarak şaşırdım mı? Şaşırdım. Çünkü balık yüzde yedi virgül sıfır yedi, yumurta yüzde sekiz virgül otuz sekiz, tavuk yüzde sekiz virgül altmış dört, sebze yüzde dokuz buçuğun üzerinde, neredeyse yüzde on ucuzlamış. Nerede? Türkiye'de. Şaşırdınız mı? Hatta Kasım'da fiyatı en çok gerileyenler de bu ürünler olmuş. Ve aylık enflasyonda aşağı çeken yine bu ürünler oldu. Ben demiyorum, TÜİK diyor. Tırnak içi bu ucuz ürünlerden siz yediniz mi? Satın aldınız mı? Hani derler ya, yersen. Yediniz mi? Yersen.